Allah gereği gibi inanmayanlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında neler söylüyorlar? Sebe suresi sekizinci ayette şöyle buyuruluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Eftera alallahi keziben em bihi cinneh belillezine la yu'minune bil ahireti fil azabi ve'd-dalalil ba'id. Sadakallahu aleyhi. O Allah'a yalan yere iftira mı attı yoksa onda delilik mi var? Bu Kabe ziyaretçileri var. Bu putperestlerin Mekke'ye hakim olduğu dönemde üç yüz altmış küsur put var Kabe ve çevresinde. Başka e, şehirlerden, ülkelerden ziyarete gelenler oluyor. Yani putları ziyaret ediyorlar. Haliyle onlar panayırlar falan da kuruluyor, ticaret de yapılıyor orada. Peygamberimiz aleyhine aleyhissalatü vesselam propaganda yapıyorlar. İşte diyorlar yalan yere Allah'a iftira attı. O delinin teki zaten falan diye Peygamberimizden uzak tutmaya çalışıyorlar ki İslam'ın mesajı yayılmasın yani. Putperestlik devam etsin. Çünkü putperestlikten para kazanıyorlar. Bir sürü insan geliyor onlar sayesinde o putları ziyaret edeceğiz diye. Halbuki orası Allah-u Teala'nın evi. Onlar Allah'a inanıyor Mekkeli müşrikler ama putları da ortak koşuyorlar. Bunu niye yapıyorlar? İşte ticaret öyle bir yönü de var yani putperestliği teşvikin ticaretle de alakası var. Belillezîne lâ yu'minûne bil âhireti, aksine onlar ahirete inanmazlar. Fil azâbi ve dalâlil ba'id. Ahirete inanmayanlar azap ve derin sapıklık içindedirler. Bu azap dünyevi azap da olabilir, uhrevi azap da olabilir. Dünyevi azap nasıl? E, ahirete inanmayan kimse istese de mutlu olamaz. Yani arzularının peşinden gitmek zorunda. Ama o da nereye kadar yani? Bir anlam verme bu dünyaya çok zor bir şey ahiret olmadan. Dünyada o kadar çok problem var ki e, bu problemleri çözmek birer birer her insanı aşan bir şey yani. Ne kadar düşünsek, taşınsak, araştırsak, bir şeyler yapsak yine dünyadaki problemleri çözmeye gücümüz yetmiyor. Bu dünya niye var sorusu cevapsız kalıyor eğer din yoksa. Bu da bir azaptır insanlara yani. Onların, insanların psikolojisini bozan bir şeydir. O yüzden dünyevi sorunlarını çözemeyen kimseler, yani dinden uzak kimseler içki içerler ki o sorunları unutalım diye. Bu hayatın anlamı ne sorusu çok rahatsız eder insanı. Ölüm niye var? Öleceğim ben falan diye korkarlar. O duyguyu unutmak için, ölüm korkusunu unutmak için de içkiye verirler kendilerini. Ama dindar insan böyle değildir. O ahirete inanır. Bilir ki yaptıklarının hesabını verecek. Dünyada iyilik yapmak zorundadır Müslüman. Bol bol iyilik yapmak zorundadır. Gösterişten uzak durmak zorundadır. Adil olmak zorundadır. Çünkü ahirette hesabını verecek. Buna göre hayatını kurgular. Bir de çözemediği sorunlar karşısında da Allah'a sığınır. Ya Rabbi bize yardım et der. O insanı mutlu kılar işte. Üstesinden gelemediği kötülüklerin cezasının ahirette verileceğini düşünür Müslüman. Öyle inanır. E, o da onun moralini yükseltir. E, o da mutlu olur yani. Her türlü soruna karşı.
Efelem yerav, görmediler mi? İlâ mâ beyne eydihim ve mâ halfehum mines semâi vel ard. Gerek gökte gerek yerde. Kendilerini her yerden kuşatıyor yani. Onlar e, bakmadılar mı ona? Oradaki yani ayetleri görmediler mi? Göklerde de ayetler var, yerde de ayetler var. Bir de Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Yani ayet gösterge demek. Bunların hepsi bir olan Allah'ın her şeyin sahibi olduğu, her şeyin yaratıcısı olduğunu gösteriyor. Bu ayetlere bakmak gerekiyor. Göğü incelemek lazım, yeri incelemek lazım. Bir de Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri incelemek lazım. Bunların hepsi birbiriyle uyumlu. Yani Allah-u Teala'ya götüren şeyler bunlar. İnneşe neksif bihimul ard. Biz istesek onları yere, yere geçirirdik, yerin dibine. Ev nuskit aleyhim kisefen mines semai. Gökten üzerlerine parçalar da düşürürdük. Yani Allah-u Teala kendisine karşı gelenleri istese her an cezalandırabilir. Her suç işleyene Allah-u Teala hemen cezasını verebilir. Fakat çok merhametli Allah-u Teala vermiyor. İnsanlar ne kadar inkar ederse etsin, ne kadar harama, günaha, isyana bulaşırsa bulaşsın, Allah-u Teala hemen cezalandırmıyor. Onlara süre veriyor. Tabi bu süreyi iyi kullananlar var. Yani ben ne yapıyorum ya deyip kötülükten vazgeçen, hakka yönelenler var. Bir de o süreyi habire kendisine daha fazla ceza biriktirmek için kullananlar var. Yani ahiretteki azabını katmerlendirme imkanı olarak görüyor yani. Ne kadar suç işlersem, ne kadar harama bulaşırsam, günaha bulaşırsam, isyan edersem o kadar kârdır diye düşünüyor. Habire günahlarını katlıyor, katlıyor. Ahirette de tabii bunlar karşısına çıkacak. İnne fî zâlike le âyeten likulli abdin munîb. Her Allah'a yönelen kula bunda ayetler var. Yani Allahu Teala kulların cezasını hemen vermiyor, erteliyor. İstese ceza verirdi. Allahu Teala vermiyor. Ve onlar ne kadar inkarcı olursa olsun, İslam'a karşı mücadele ederse etsin, hemen onları cezalandırmıyor. Ve lekad âteynâ Dâvûde minnâ fadlâ. Davud kıssası başlayacak şimdi. Onu da inşallah sonraki dersimizde anlatırız. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.